Hepinize selam dostlarım. Unturned sıfırdan başlıyoruz serisinin ikinci bölümüyle birlikteyiz. Hatırlarsanız ilk bölümde şu 1+0 güzel mi güzel metalden evimizi hazırlamıştık. Biraz zor olmuştu. Gerçekten bütün bölüm metal toplamaya uğraştık. Zombi falan kestik. Tabi bir ara öldüğümüz de oldu. Şu anda Forest isimli Türk sunucusundayız. O sunucunun diğer sunucularından herhangi birindeyiz herhalde. Sanırım birçok sunucusu var. Her neyse. Şu anda yatağımız yok. Yatak yapmamız şu an ilk amacımız. Yatağımız ve bir sırt çantamız olmalı. Hatırlarsanız silahımıza kadar metale dönüştürmüştük. Sırf şu evi bitirebilmek için ilk bölümde. Eğer ilk bölümü izlemediyseniz sağ üstteki ünleme tıklayarak ilk bölüme ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlerseniz beni mutlu edersiniz. Şimdi şöyle bir zombileri ufak ufak hallede hallede silahçıya doğru gideceğim. Aynı zamanda tabii ki de bez parçası lazım bana. Çünkü yatak yapmamız gerekiyor. Şöyle aynı şekilde şeyleri de toplamaya devam edeceğim. Metal kasmaya da devam edeceğim. Çünkü evi de bir yandan büyütmemiz lazım. Evi de büyütmemiz lazım. Öyle bir görevimiz de var maalesef. Öyle bir sorumluluğumuz da var. Fakat şuradan ben bir tohumlar toplamak istiyorum izninizle. Çünkü bu tohumlar bize işe yarayacak. Bizim beslenmemiz konusunda bize yardımcı olacak. Ufak bir tarla kuracağız evin yanına. Şunları dönüştürmeye devam edelim. Güzelce metal kasıyoruz. Şu an çok güzel bir silahımız var. Bu silahla neredeyse bir base'i bile patlatabiliriz. Eğer tabii ki yeterince mermisini elde edersek. Şimdi kıyafetler bulduk. Birazcık onları yırtmaya başlayalım. Onları ufak ufak dönüştüreceğiz. Onları ufak ufak metale çevirelim. Çünkü hop hop vuramadık. Tamam. Bu kıyafetleri ufak ufak metale çevirelim. Çünkü bunlar gerçekten bize lazım. Yatağımızı yapacağız ki eğer olur da bu kasabada loot yaparken birisi tarafından öldürülürsek, haince bir pusuya kurban gidersek. Şimdi şöyle bu kıyafetleri alalım. Şu şekilde dönüştürelim. Bir zombi bizim sesimizi duydu sanki. Tamam, silahçı güzel. Güzel şarjörler çok güzel. Şunu alırız. Şu an güzel oldu. Çünkü bu silaha geçmem lazım benim. Diğer türlü tehlikeli. Diğer silah tek atıyorum ama maalesef ki onun da dezavantajı var. Tek bir mermide tutturamazsak yani pek bir boka yaramaz.
Tamam, şunu da dönüştürdük mü? Bu ne lan aşçı şeyini. Bunu da dönüştürdük mü? Tamam, yatağımız hazır. Şimdi gidip bir güzel yatağımı evin içine koymak istiyorum. Tamam, bir tane daha çekiç alalım yanımıza. Dönüştürürüz bunları. Hop. Merhaba zombi. Hop, vuramadık. Lan. Tamam. Yatağımız hazır. Şimdi şöyle bir geri gideceğim eve doğru. Aynı zamanda çevreyi de kesiyorum. Çevreye de bakıyorum. Bu kasabada çünkü spawn olup bu kasabayı direkt olarak lootlamaya gelecek olan freshler olabilir. Temiz kana ihtiyacımız var her zaman. Şöyle evimize girelim. Yatağımızı hemen hazırlayalım şipşak. Metali bu yatağa harcamak istemiyorum. Metali bu yatağa harcamak istemiyorum. Şu an şöyle yapacağım. Bir saniye izninizle. Tamam. Şu anda bu şekilde yaptık. Yalnız şu an tepemizden sanırım bir airdrop uçağı geçiyor. Umarım odur, böyle oyuncular gelmiş olmasın evimizin yanına. Şimdi tamam. Muhtemelen airdrop geçti. Yapabileceğim herhangi bir şey var mı diye bakıyorum. Maalesef yok. Çünkü bize bir blowtorch lazım. Sav yapabiliriz aslında. Tamam. Testereyi yaptım. Testere çünkü güzel. Testere gerçekten güzel. İşimize yarar. Şöyle yapacağım şimdi. Testereyi ben ikiye almak istiyorum. Şunu da metale dönüştürmek istiyorum. Ve testereyle ufak bir ağaç kesim işine girip şey yapmak istiyorum. Ufak bir sandık yapmak istiyorum. Bildiğim kadarıyla şu testereyle biz o sandığı yapabiliriz. Aynı zamanda vurduğumuz hasarın da böyle gözükmesi güzel. Şunlarla da evin çevresine ufak bir tuzaklar kuracağım. Pine plank. Tamam, pine plank dönüştürebiliyoruz. Tamam. Tamam. Güzel oldu. Pine plank bir tane daha dönüştürebilir miyim? Dönüştürebilirim. Tamam. Şimdi yapıyor olmamız lazım. Pine crate. Tamam. Yaptık.
Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam, bu güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Metalleri, iki şarjörü, tabii ki de bu silah. Bu silah bizim çok işimize yarar. Bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Bunlar bize lazım olacak şeyler. Şu şarjörleri de koyacağım aynı zamanda. Şimdi şöyle bir şey yapacağım izninizle. Niye bunu yaptığımı merak ediyorsanız şöyle çevresine evin. Ama bunları daha kurmayacağım. Bunları daha kurmayacağım. Evi büyüteceğiz çünkü. Evin çevresine şimdiden tuzak kurmanın alemi yok. Bir saniye. Ben bunları neden yere atmışım? Tamam. Fakat ben şimdi şöyle bir şey yapacağım izninizle. Seni koyalım. Seni koyalım. Sizler bir kalın. Sen bir bire gel. Çünkü şu kasabada bir çatışma sesi duydum. Tabii ki de bu silah birebir. O çatışmayı indirmek için birebir silah. Evet. Adamlar 3-4 kişi. Bayağı kalabalıklar ve yok, bu adamlara bulaşmayacağım. Bu adamlara bulaşmayacağım arkadaşlar. Şimdi neden bulaşmayacağım biliyor musunuz? Belki bazılarınız korktun mu diyebilir ama hayır, korkmadım. Bu silahla muhtemelen ben onların ikisini falan indirirdim. Üçünü diye garanti bir şey <laughs> söyleyemem. Ama kesinlikle ikisini indiririm çok rahat bir şekilde. Çünkü çok ortada dolaşıyorlar enayi gibi. Fakat onlara bulaşmama nedenim evimin yerinin belli olmaması. En azından daha ilk gelişme aşamasındayken bu evin yerinin belli olmamasını istemem. Yani evimizin konumu ifşalanmasın arkadaşlar. Şu an tek isteğim o. Ama şöyle bir şey yapacağım izninizle. İzninizle şöyle bir şey deneyeceğim. Yani sizi kıracak değilim. Yani sizi asla kıracak değilim.
Şöyle bir şey neden denemeyelim ki? Neden şöyle uzaklara gidip uzaklardan ben bu adamlara sıkmayayım? Yani şu anki amacım evin konumu belli olmasın. Çünkü onlara oradan ateş ettiğim anda benim nereden ateş ettiğimi az çok anlayacaklar ve bunu anladıkları anda beni öldürmeye koşacaklar. Eğer ölürsem evde doğacağım fakat onlar da evin çevresinde olacak. Çok riskli bir pusu maalesef. O yüzden tabii ben bunları yapana kadar bu adamlar buradan gittiler. Bundan doğal bir şey de yok. Fakat bir saniye. Şöyle bir diğer karşı tarafa karşı daha bir çıkalım. Hatta bu kasabanın ucundan şöyle bir bakalım. Tamam, görüyorum galiba. Öldü. Tamam. Tamam. Biri gitti. Bakın arkadaşı geliyor. O tarafa kadar mermi gitmiyor arkadaşlar. Tamam, o kadar uzağa mermi gitmiyor. O tarafa mermi gitmiyor. Anlaşılan durum bu. Zombiler, zombiler bir vurmayın. Bir vurmayın zombiler. Çok zombi var şu an peşimde. Neyse. Neyse. Eyvallah. Birini indirdik be. Birini indirdik be çocuklar hani. Birini indirdik. Olsun. Güzeldi. Neden güzeldi? En azından iyi bir vuruş yaptık. Ben bunun keyfini iyi aldım. Diğerlerini de aslında indirdim fakat tam nişan alıp sıkmama rağmen mermi o kadar uzağa gitmedi maalesef. Merminin mesafesinin gitmemesinden dolayı pek bir şey yapamadım. Merhaba zombiler, gelin gelin. Sizden korkum yok, hiç meraklanmayın. Hop şöyle bir izninizle bir saniye. Merhaba zombiler. Bir saniye. Bir saniye. Hiçbir şey yok. Tamam. Hızlı bir hareket, hızlı bir oyun sergileyeceğim. Hop. Hop. Gelin buraya. 1, 2, 3.
Tamam, çok iyi. Gelin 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 gelin. 1, 2, 3. Tamam, şimdi bir saniye. Hop 1. 2. Bunların hepsini alacağım. Hop, sıkıştım direkt. Direği görmedik. Etraflarında dönerseniz sizlere çok fazla hasar veremezler. Vuramazlar bile. Şu an çok güzel gidiyorum. Şimdi şunları bir atalım. Tamam, şimdi Kobra'nın mermilerini bir dolduralım. Çok güzel. Neredeyim? Tamam, yakınım. Evime doğru gidebilirim bence. Bence yetişirim. Hatta şurada bir yerde bir blowtorch bulur muyuz derken bulduk. Hatta araç çalma maymuncuğumuzu da elde ettik. Blowtorch'umuzu da elde ettik. Bu bizim için muhteşem oldu. Fakat şöyle bir kötü senaryomuz var. Şimdi oluşacak iki senaryo var karşımızda. Diğer adamlar, yani bizim çatışıp öldüğümüz adamlar yaklaşık 4 kişiler ve kendileri de bu tarafa doğru geliyorlardı. Şu an bizim gittiğimiz yöne doğru geliyorlar. Bizim olduğumuz alana doğru geliyorlar. Yolda karşılaşma ihtimalimiz var kendileriyle. Şöyle bir ormandan gitmeyi deneyeceğim ama umarım çiftlikte bir fight dönmez. Şöyle otomatiği alalım. Çünkü Kobra'nın otomatiği gerçekten çok seri. Çok muhteşem bir silah. Şöyle bir ilerleyelim. Çiftlikte eğer bir fight dönerse en azından yine birini indiririz. En azından birini indiririz. Bu da bize bir şeref, bir onur için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, kit claim flag. Claim flag alacağız çünkü evimize claim flag kurmadık. O yüzden o lazım, yoksa bizim evimiz çürüyecek. Yani zarar verile verile patlıyor arkadaşlar. Kendi kendine zarar veriyor. Çok zombi var. Çok fazla zombi var. Yine de sessiz sedasız koşacağım. Sessiz sedasız koşacağım. Oo. Biri benim silahı aldı galiba ya. Biri benim silahı almış. O belli. Şimdi benim öldürdüğüm adam şurada yolda öldürdüm ve tamam, şurada.
Şimdi şöyle kurulacağız arkadaşlar. Şöyle dağdan koşacağım ben. Dağdan evime kaçmak istiyorum. Neden kaçıyorum şu an? Aslında kaçmıyorum. Çünkü üzerimde arkadaşlar şey var. Blowtorch var ve araç çalma kitimiz var. Herhangi bir şekilde herhangi bir aracı çalabileceğimiz bir aletimiz var. Üstüne blowtorch'umuz var. O yüzden şu anda eve gidip en azından onları bırakmak ve çatışılacaksa o şekilde çatışmak istiyorum. Şu an benim için önemli olan şey ev arkadaşlar. Şöyle görmesinler beni dağdan yürüdüğümü diye biraz aşağı indim. Yani biliyorum evim korunaksız, içinde de pek bir şey yok. Yani belki yarına patlayacak fakat şöyle yapalım. Bakın evim çürümeye başlamış bile, gördünüz mü? Çünkü claim flag çekmedik. Şöyle canlandıralım, tamam. Blowtorch'la güzellikle yaptık. Tamam, çok güzel. Her şey 10 numara oldu şimdi. Şimdi şuraya izninizle ben bir blowtorch'u koymak istiyorum. Aynı zamanda seni de koyacağım. Evet, yanlışlıkla dedim. <laughs> Gülebilirsiniz. Gerçekten gülebilirsiniz. Şöyle şu köşeye gideceğim yine. Yine şehrin başından adamlarla kapışmaya gireceğim. Bir saniye. Tamam. Auto'da. Çok güzel. Olması gereken bu. Bana doğru gelecek. Bana doğru gelecek.
Hop, bana sıktı. Çok güzel, gel. Uzaktan yani şu an 4 vs 1 atıyorum ya. Evet, şu an 4 vs 1 atıyoruz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Adamlar 4 kişi takım. İkisi şeye gidiyordu. Scorpion'a gidiyordu. İkisi silahçının önündeydi. Ve muhtemelen de Discord'dan oynadıkları için onlara sıktığım zaman beni çok rahat bir şekilde ifşaladılar nerede olduğumu. Yoksa sesten dolayı kalkıp da oraya nişan alıp bakacak değil. Her neyse, tekrar bu kasabadayız. İkinci bölüm bu kadar olsun. Şu an pek gelişemedik. Sadece sandık ve yatak yaptık ikinci bölümlük. Artık üçüncü bölümde bir araç sahibi olmak istiyoruz. Çünkü araç çalma kitimizi bulduk. Güzelce bir araç çalacağız umarım. Ve evi büyütmek istiyorum ikinci bölümde. Üçüncü bölümde pardon. İkinci bölümlük bu kadar olsun. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.